Abicim manyak mısınız?
Destek isteriz, destek isteriz, destek isteriz.
Ne yapıyorsunuz kasanın üstüne? İn aşağı, böyle eylem mi yapılır gözünü seveyim ya.
Sus kardeşim ya.
Herkesi kafayı yemiş. Arkadaşlar bugün aşiret paket posatımızı aldık yine. Burada yoğun bir trafik var. Gördüğünüz gibi millet greve çıkmış. Al bir tane de tırcımız eksikti. Tırcımız da greve geldi. Hop yavaş gel usta. Lan Volvo'ların çarpışmasını izleyeceğiz. Şuraya bak. Allah belanı vermesin. Volvo fren sistemi deniyor sanki salak. Şuradan sağ salim çıkabilirsek şu grevcilerin arasından geçelim kardeşim. Bunlar bizim kim olduğumuzu bilmiyor herhalde. Aşiret paketimizle illa böyle arabasını çizdire çizdire geçirtecekler lan. Çıkın lan şuradan. Gibi köpekler. Bu ne yapıyor lan burada? Tövbe estağfurullah arkadaşlar. 3 harfler gelmiş böyle. Ilıcalı tır şoförleri de var gördüğünüz üzere. Adam acaba buraya park etmeye mi çalışmış şu an, şöyle bir bakıyorum da yani. Girmez abicim oraya girmez. Sen çık devam et. Artık nasıl çıkacaksan orası da sana kalmış. İlla böyle beni deli edecekler kardeşim. Pati koya koya gideceğiz. Hop bunlar ne yapıyor lan? La oğlum manyak mısınız siz? Alo. Şşş.
Geçemezsin buradan.
Ne demek geçemezsin? Zengin züppelere bak ya.
Hoş geldin genç.
Hoş buldum genç. Ya hayırdır senin ne işin var burada? Çekil şuradan bakayım. Oğlum sen kimin yolunu kestiğini biliyor musun lan?
Yo, geçemem ki.
Şş, bana bak bana.
Yok.
Ölüm aşiretiyiz oğlum biz, ölüm aşireti.
Oğlum her ne olursan ol lan. Herkes babasının oğlu, haberin olsun.
Ananız.
Sen ne anlatıyorsun baba oğlu, bak benim canımı sıkma, kurşun olmuş 2,5 milyar.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Sen kimsin oğlum? Altında Tesla var diye artistik mi yapıyorsun bana?
Tamam, bilmiyorsan sıkıntı yok.
Dalga mı geçiyorsunuz oğlum siz benimle? Tamam sizle hesaplaşacağız şimdi. Benim yer var. Gelin orada kapışalım. Arabasına kapışalım. Bir daha sizi buralarda görmeyeceğim. Kim alırsa burayı terk ediyor. Kabul mü?
Gel lan tamam.
Gel hadi iki Tesla.
Nerede?
Takip edin siz beni, hadi gel. Sağdan devam. Devam devam. Dibidilere bak ya. Arkadaşlar 3. Tesla da geldi. Hayırdır oğlum, adam mı çağırıyorsunuz ha? Şş, bana bak bana oğlum.
Oğlum ne yapıyorsun lan sen bizim adamlara?
Adam gibi dur bak. Adam gibi durun. Tesla'm var diye artistlik yapmayın ha.
Hadi bas hadi.
Benim tersim pistir ha. Çık lan yoldan. Çık. Çık. Dibisine. Bak yanlaya yanlaya gelirim ha. Yürü git. Ananı satayım, ne oluyor? Oğlum Tesla'sı var diye öyle gelip şekil yapıyorlar. Bak vallahi kıracağım kemiklerini. Eşşoğlu eşeğe bak, sen kimsin lan?
Yetişirsen kırarsın ya kemiklerimi.
Ne var elektrikli araba diye kendine bir şey mi sanıyorsun? 190'dan sonra gör. Niye bir şey olmuyor lan bunlara? <laughs> O kadar vuruyorum. Anca öyle ışıklarda bekleyin enayiler sizi. Yıl olmuş 2023, hala ışıklarda bekleyenler var arkadaşlar, görüyorsunuz. Bizi boşlanma.
Yüzüm ekranda, Louis V çanta, body like panda. Gel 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 yeke yek, kim düşecek görelim.
Yavaş yavaş hayvan.
<laughs> Uçan kim lan? <laughs> Sen karşı şeritten devam et abi, hadi Allah'a emanet.
Genç önüme kırma genç.
Bak böyle benle uyuz uyuz konuşmayın. Vallahi çarparım ha. İlla bagajdan keleşleri çıkarttıracaksınız bana ha. Makas falan atıyor zibidiye bak. Arkadaşlar bunlar da böyle kendini bir şey sanan zengin züppeler. Baba parasıyla geçiniyor. Siz baba parasıyla geçinirsiniz ama biz para babasıyız. Öyle taklaya gelirsin işte. Hadi Allah zibidi köpek seni. Arap drift bile yapıyoruz arkadaşlar. Al. Yallah yallah şoför yallah. Ne bekliyorsun? Allah'ım bir Tesla daha çağırdılar. Oo, Tesla'lar birbirine girdi. Gerizekalılar. <laughs> Bunların otonom pilotlarınız yok mu lan sizin ezikler?
Bu bizden değil, bizden değil.
O kadar salaklar ki arkadaşlar, otonom pilot bile bunların ne yapacağını tahmin edemiyor. O kadar enayiler, bir de sinyal falan veriyor şerit değişirken. Gören de hani kuralları uyuyor sanacak zibidi. Bak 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 makasa giriyor bak.
Bak ne haber bebek? Az sonra ifadenizi alacağım. Belki dragda kazanırsınız gençler ama lan kavşak görünce lan mal mısın? Ben de senin yüzünden yanlamaya başlıyorum. Ne yapıyorsunuz oğlum?
Keşke bir yağmur yağsa ya.
Ne temiz kalbin varmış kardeşim. Vallahi helal olsun sana da. Arabalar ne yanlıyor be? Arkadaşlar Passat önde, Tesla arkada, görüyorsunuz. İkisi birden. İnanılmaz bir yanlama. Lan biz nereye gidiyoruz? Oo!
Keşke başka bir şey isteseydim ya.
Aa, ben konuşmayı unuttum galiba ya. Bütün dilek haklarını burada kullanan enayi zengin züppesi arkadaşlar bu da. Yağmur yağsaydı yağdı. Yağarsa yağmur yağar, yağarsa yağmur yağar. Neredesiniz lan?
Yanlıyoruz.
Tamam hadi yeter bu kadar, gel çık hadi.
Dönüyoruz genç.
Ya bak benimle şöyle ukala ukala konuşma, vallahi çıkaracağım ki ananız. Bu ne oğlum? Mefe orası niye boş?
Ne oldu?
Neyse arkadaşlar iyi güzel kaydık. Şimdi biraz da piste kayalım şu eziklere. Bir tek yağmurda kaymak yetmiyor bunun gibi. Ay, parmağım çok acıyor ya. Direksiyon çevirirken canım yanıyor. Arkadaşlar parmağımı geçen gün top çarptı. Locu Selen parmağı gibi oldu. Şunun büyüklüğüne bak.
Geldin mi lan?
Bu ne yapıyor lan burada? Beni mi bekliyordunuz? Bunlar da
Seni bekliyoruz genç.
Ufak bir çimdirdim ya.
İnsaflı çıktı. Vallahi bak sen beni biraz deli ettin ha. Ağzına tükürdü.
Abi senin araba sanki birazcık poşet gibi de.
Allah Allah, bu mu poşet gibi? Az sonra görürsünüz poşeti kardeşim.
Poşet.
Poşet değil balon gibi, tamam mı bir kere?
Sen bize çarpıyorsun hiçbir şey olmuyor.
Ne diyeyim şimdi buna?
<laughs>
<laughs> Ne diyeyim, nasıl savunabilirim şimdi Passat'ı?
Çok alakası yok.
Nah geçersin!
<laughs>
<laughs> Çakala bak, gelecekmiş de bizi geçecekmiş. Hadi yavrum hadi. Başka yerde oyna hadi.
Hadi hadi sen önden git de biz sana yetişelim hadi.
Tamam hadi yetişin lan. Sanki kendinizi şoför sanıyorsunuz.
Ne yapıyor?
Gel yetiş hadi. Bir tanesi de oradan ne yapıyorsun diye bağırıyor. Eziye bak. Zibidi ananı kaymasana. Oğlum ne yapıyorsun? Passat mısın? Kayış gibi tokat mısın? Lan ters şeritte gidiyorum. Zaten arkadaşlar düz şeritte herkes makas atar. Mesele ters şerit. <laughs> Adam yere düştü lan. Oba! Tersten makaslara bak. Oy! Bazı zibidiler de işte düz yoldan çıkamıyor. Korkak zibidi. Oğlum çok kayıyor lan. Neyse gencolar bizim pistlere geldik sayılır. Sizin ifadenizi bir de burada alalım. Siz çok şımardınız ha. Geliyor oradan böyle konuşuyor. Sen şimdi bittin genç.
<chuckles>
Gel bakalım genç.
Genç.
Al sana genç! Ne oldu hani Tesla'ya bir şey olmuyordu ha?
Olmadı. Olmadı.
Ya oğlum yine ters döndü ya. Neyse ben en son senin ters döndüğün halini gördüm. Oradan şey alırım. Sonuçta video benim elimde. Bu ne yapıyor lan? Ba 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 ba. Gelin gelin önce drag gel. Gel bir dragda boy gösterelim önce. Gelin şöyle.
Sen kendine inanıyor musun ya cidden kazanacağına?
Gel oğlum korkma, gel gel gel. Zibidilere bak, şuradan müziğimi de açayım da azıcık gaza geleyim şöyle Ankara havalarıyla.
Ben de bir enerji açayım.
Enerji. Bak önde duruyor ama neyse hadi tamam, o da olur.
Ya hadi hadi al hadi say.
1, 2, 3 hadi bakayım. Passat'ı boşlanmayın birader. Bizi boşlanma. Brrr, yüzüm ekranda. Uyu bir çanta. Uvrik kampa.
Lan yetişiyor lan. Lan nereye? Dur dur kardeşim geçme. Ulan şerefsizlere bak kardeşim ya. Neyse ben sizinle pistte hesaplaşacağım. Drag'da bunlar aldı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Allah cezanızı vermesin ya. Ben böyle şoförün var ya gel.
Abo.
Oğlum yine olan bana oldu ya.
Bana doldu ya.
Ha iyi bari.
Hadi bir de dönüşünde yarışalım.
Bir de dönüşünde mi? Tamam bu sefer de sen say hadi.
Hazırım.
3, 2, 1.
Yamuk duruyordum ama olsun. Erken oturdun ama olsun. Sakın bırakma. Sakın bırakma. Arkadaşlar bu sefer yapacağız arkadaşlar, haydi.
Gaz keseyim mi hiç?
Ne olur oğlum Passat beni yarı yolda bırakma. Geliyor. Geçiyor lan, geçme lan şerefsiz. Arkadaşlar bu Tesla çok hızlı ya. Kırmızılı.
Önüme kırma genç.
Kırmızılı gel buraya gel. <laughs> Evet ikinci olduk, en azından diğer Tesla'yı yendik. Geri zekalı Tesla geçemedi ben. Grili'yi tebrik ediyorum arkadaşlar lan.
Hoppala.
Lan sevinç yapıyor lan adama bak baba.
So me better work, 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 work.
Oğlum niye twerk atıyorsun terbiyesiz? Gel lan piste gel gel. Gel bir de orada bakalım kim kim yeniyor gel. <laughs> Gelin şöyle bir bakayım. Sizi zibidiler sizi. Haydi bismillah. Arkadaşlar sizce bu pistte kim alır? Yorumlarınızı mutlaka şimdiden bekliyorum. Elimi acıttım yine. Ananı ya.
<laughs>
Bu elimin için yeneceğim size, elimin için. Sayın lan.
İnşallah yener. Oo, öne doğru çıkıyorsun, görmedim değil.
Çizgiye geldim kardeş.
3, 2, 1.
Haydi bismillah, yine kalkışta aldık. Arkadaşlar burada araba değil, burada şoför konuşacak. Şoförlüğü iyi olan bu pisti de alır kardeşim. Hadi bakayım, pistte zaten Cancı'dan alınacak bir intikamımız var arkadaşlar. Assetto Corsa'dan hatırlayanlar vardır illaki. Bu pistte birazcık bize ananı satayım. Şerefsizlik yapmışlığı vardı Canti Usta'nın.
Evet arkadaşlar, biraz şoförle alakası var.
Arabayla da alakası varmış. Lastikler çok kayıyor. Kaç tur bu arada onu söylemedik. Kaç tur?
2 tur olsun.
Tamam. Erken oturdun ama olsun. Bekle bekle. Geliyorum oğlum. Siz beni ne sandınız lan? Passat'ın kaydığına bakmayın arkadaşlar. Bu arkadan itiş Passat. Özel yaptırdım bunu. Şu anda.
Ya birinci turu bitmeyen erkekler konuşmasın.
Woohoo! Aptal Tesla! Şerefsiz tuzak kurdu alçak puş. Gel.
Ne oldu ya arkada?
<laughs> Şerefsiz Efe ya. Sen yarışı kazan diye önüme atladı.
Atlamasa yani geçecektin beni.
Tabi oğlum. Sen beni ne sanıyorsun la dayı oğlu? Ha? Beni Passat...
<laughs> Abi istersen 5 tur olsun, ben sana turu bindireyim. İkinci turum bitti benim, ne yapayım?
Ben gelmiyorum arkadaşlar, kaçın.
Kaçma kaçma, gel buraya.
Neyse zaten şimdi şeyi de merak ediyorsunuzdur siz. Passat vs Tesla'da hangisi daha sağlam diye illaki merak edenleriniz vardır diye düşünüyorum. Ne yapalım, yarışı kazanamadıysak belki savaşta kazanırız diye düşünüyorum. Nerede bu zibidi? Ağzına. Burada da kaçıyor.
<laughs> Gel gel hadi, geliyorum kafa kafaya.
Gel gel oğlum gel.
<laughs> Gel lan gel lan.
Gel sen hayırdır gel. Kim takla atarsa o kaybeder hadi.
<laughs>
Sıçayım böyle oyuna ya. Hayır, bir araba her yönüyle nasıl bu kadar boktan olabilir ya?
Kalk yerine yat.
Yapın sevincinizi de kapatıyorum ya.
Kalk kalk yerine yat.
Yapın sevincinizi kapatıyorum ya. Başladı yine twerk'üne bak.
<laughs> Nereye lan? O adam sevinçten havalara uçuyor.
Kolaydı bu arada. Zorlanmadım.
Ya sus. Lan arabam gitti.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Aa!